Selam YouTube, Nostradamus ben. İddaa Programı 1. Sezon 24. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde sizin için fragmanda yer alan maçları yorumlayacağım. Ama öncesinde bir uyarı yapmak zorundayım. Arkadaşlar, bu kanalda yer alacak bu video ve önümüzdeki videolarda iddaa danışmanlığı, bahis danışmanlığı ve benzeri danışmanlıklar kesinlikle yer almayacaktır. Ben maçlar hakkında sadece fikirlerimi sunuyorum. Kuponlarınıza ekleyip eklememek sizin tercihinizdir. Bilginiz olsun. O zaman ilk maçımız gelsin. İlk durağımız Türkiye Süper Ligi. Cuma saat 20 Eyüpspor kendi sahasında Beşiktaş'ı konuk ediyor. Arkadaşlar, Eyüpspor son 8 lig maçında 4 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyetle ayrıldı. Tabii ki son 2 haftadır puan kaybeden bir Eyüp ekibi görüyoruz. Biliyorsunuz ki 2 hafta önce deplasmanda Trabzonspor'a karşı maçın başında kaçırdığı penaltı dahil olmak üzere iyi bir oyun ortaya koysalar da son dakikalarda 7 golle yenilmişti Eyüpspor. Geçtiğimiz haftada çok favori olarak çıktı. Kayserispor'a karşı kendi sahasında erken dakikalarda öne geçmişti. Ama skor üstünlüğünü tutamayarak sahadan bir puanla ayrılmıştı Eyüpspor. İçerik bakımından önemli bir istatistiksel veri yakaladı şu anda Süper Lig'de çok iyi bir sıralamada Eyüp ekibi. Yine kendi taraftarından çıkacak bu maça. Deplasman takımı Beşiktaş'a dönecek olursak, siyah beyazlılar son 8 lig maçından 3 galibiyet, 4 beraberlik, 1 mağlubiyetle ayrıldı. İçerik bakımından son haftalarda kazanan bir Beşiktaş görüyoruz. Son 2 haftadır hem Sivasspor deplasmanında hem de kendi sahasında derbide Trabzonspor'a karşı skor olarak geriye düşmesine rağmen oyundan kopmayarak galibiyete ulaşan bir Beşiktaş görmüştük. Tabii ki siyah beyazlarda son haftalarda yaşanılan galibiyetler yine hücumsal olarak ve defansif olarak sorunları örtüyor gibi görüyorum. Tabii bunlar mecazi anlamda. Çok önemli bir Eyüpspor deplasmanına geliyor Beşiktaş. İçerik bakımından Eyüp'ün formda olması, Beşiktaş'ın pozisyon kalesinde çok fazla pozisyon verip ama tabii hücumsal olarak da bunları değerlendirmesine bakacak olursak burada ben Eyüp'ü daha şanslı görüyorum. Benim buradaki tercihim maç sonucu bir Eyüpspor galibiyeti. Şimdiden kuponlarını ekleyen arkadaşlara başarılar dilerim. Türkiye Süper Ligi'nden devam ediyoruz. Cumartesi saat 16 Antalyaspor kendi sahasında Kasımpaşa'yı konuk ediyor. Arkadaşlar, Antalyaspor son 8 lig maçından bildiğiniz üzere 1 galibiyet, 3 beraberlik, 4 mağlubiyetle ayrıldı. Antalya ekibi bu durumda teknik direktör değişikliği de yaşamıştı. Ama son 2 haftadır berabere kalan bir Antalyaspor var. 2 hafta önce kendi sahasında Başakşehir'le golsüz berabere kalmıştı Antalya ekibi. Geçtiğimiz haftada Adana Demirspor deplasmanında geriye düşerek bayağı bir sürpriz yaşatmıştı. Ama maçın sonlarına doğru beraberliği yakalayarak maçtan bir puanla ayrılmıştı Antalya ekibi. Son haftalarda formsuzluğuyla dikkat çekiyor Antalyaspor. Yine kendi taraftarına çıkacak bu maça ama tabii ki bilinmezlikleri çok fazla Antalya ekibinin. Deplasman takımı Kasımpaşa'ya dönecek olursak onlar da son 8 lig maçından 3 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyetle ayrıldılar. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz hafta Fenerbahçe'ye karşı deplasmanda iyi oynayarak, yani skor anlamında tabii ki yenildi Kasımpaşa ama maçta da bölüm bölüm iyi oynadığını görmüştük. Fenerbahçe maçından önce tabii ki üçlü bir galibiyet serisi yakalamıştı Kasımpaşa ekibi. Şimdi çok önemli bir Antalyaspor deplasmanına geliyorlar. Oyun olarak son haftalarda iyiye doğru giden bir Kasımpaşa görüyorum. Hücum performansı zaten Kasımpaşa'nın attığı gollerden çok fazla göz önüne çıkıyor. Benim buradaki tercihim maç sonucu 2, Kasımpaşa galibiyeti. Şimdiden kuponlarını ekleyen arkadaşlara başarılar dilerim. Bir sonraki durağımız İspanya La Liga. Cumartesi saat 20.30 Valencia kendi sahasında Atletico Madrid'i konuk ediyor. Arkadaşlar sezona çok da iyi başlamayan Valencia bildiğiniz üzere son haftalarda form yakaladı. Son 3 maçında 2 galibiyet 1 beraberlik elde etti Valencia ekibi. İçerik bakımından geçtiğimiz hafta almış olduğu beraberlik ne kadar moralleri bozsa da, çünkü Villarreal deplasmanına gitmiş Valencia, görece bayağı zor bir maçtı. O maçtan da puan çıkarmasını bildi ev sahibi ekip. Şu anda kendi sahasında Atletico Madrid karşılaşmasına çıkacak. Tabii ki moral açısından, puan açısından çok önemli Valencia'ya. Buradan alınacak galibiyetler, beraberlikler. Deplasman takımı Atletico Madrid'e dönecek olursak sezona mükemmel başlamıştı Atletico Madrid. Ta ki yaşadığı iki beraberliğe kadar, yani biliyorsunuz ki 2 haftadır berabere kalan bir Atletico Madrid var şu anda İspanya La Liga'da son 2 haftadır. Bunlar tabii ki hem puan kaybı hem de moral açısından Atletico Madrid'i etkilemiştir diye düşünüyorum. Son hafta yaşadığı beraberlik, yani Atletico Madrid gibi bir La Liga'ya adını yazdırmış bir takım için çok önemli bir puan kaybıydı. Burada benim tercihim maç sonucu bir Valencia galibiyeti. Şimdiden kuponlarını ekleyen arkadaşlara başarılar dilerim. Bir sonraki durağımız Türkiye Süper Lig. Pazar saat 13.30 Kayserispor kendi sahasında Göztepe'yi konuk ediyor. Arkadaşlar Kayserispor sezona iyi bir başlangıç yapamamıştı. Teknik direktör değişikliği yaşadılar biliyorsunuz. Yeni teknik direktörle çıktığı ilk maçında kendi sahasında Trabzonspor'a karşı sürpriz bir beraberlik elde etmişti. Sonraki haftada kendi sahasında yine sürpriz bir şekilde Konyaspor'a karşı galip gelmişti Kayseri ekibi. Geçtiğimiz haftada ligin şu anda form açısından en iyi takımlarından birisi olan Eyüpspor deplasmanında geri düşmesine rağmen maçtan kopmayarak beraberliği elde eden bir Kayserispor vardı. Şu anda görece olarak teknik direktör değişikliği yaşayan takımlar böyle reaksiyonlar veriyor ilk maçlarda. Tabii ki bu reaksiyon ne kadar devam edip etmeyeceği söz konusu burada. Deplasman takımı Göztepe'ye dönecek olursak son 3 haftadır puan kaybı yaşıyor İzmir ekibi. Biliyorsunuz ki 3 hafta önce deplasmanda Fenerbahçe'ye mağlup olmuştu. Bir sonraki hafta kendi sahasında Alanyaspor'a karşı iç sahada yenilmezlik rekoru Devam ederken ilk mağlubiyetini almıştı Göztepe. Geçtiğimiz hafta da Bodrumspor, yani daha doğrusu Bodrum Futbol Kulübü deplasmanında sürpriz bir de beraberlik almıştı. Tabii ki bunu sakat oyuncuların, cezalı oyuncuların eksikliği de Göztepe ekibi için çok önemli. Hücum performansı açısından, savunma zafiyeti açısından çok önemliydi. Son haftalarda formsuz bir Göztepe var. İzmir ekibi çok önemli bir Kayserispor deplasmanına geliyor. Benim buradaki tercihim maç sonucu bir Kayserispor galibiyeti. Şimdiden kuponlarını ekleyen arkadaşlara başarılar dilerim. Türkiye Süper Ligi'nden devam ediyoruz. Son maçımız Pazar saat 19. Trabzonspor kendi sahasında Gaziantep Futbol Kulübü'nü ağırlıyor. Arkadaşlar Trabzonspor bildiğiniz üzere sezona iyi bir başlangıç yapamamıştı. Ama içerik bakımından son haftalarda çok formda bir Trabzonspor vardı. Ta ki Beşiktaş derbisine kadar. Çünkü Beşiktaş derbisinden önce de kendi sahasında Eyüpspor'a karşı sezonun görece şu anda en iyi takımlarından birisi Eyüpspor. Çok sürpriz bir galibiyet elde etmişti. Ama geçen hafta Beşiktaş deplasmanında öne geçmesine rağmen skoru koruyamayarak sahadan mağlubiyetle ayrıldı Bordo Mavili ekip. Son haftalarda yaşadığı puan, yani 3 puanları bu kadar rahat alması, oyunsal anlamda gelişmesi Trabzonspor için tabii ki sevindirici. Deplasman takımı Gaziantep Futbol Kulübü'ne dönecek olursak onlar da sezona çok inişli çıkışlı bir giriş yapmışlardı. Son haftalarda çok puan kaybı yaşadı Antep ekibi. Ama geçtiğimiz hafta kendi sahasında almış olduğu galibiyet bir nebze Antep ekibi için morallerini yerine getirdiğini düşünüyorum. Tabii ki çok önemli bir Trabzonspor deplasmanına geliyor Antep ekibi. Ama Trabzonspor'a karşı burada Gaziantep'in kolay bir şekilde puan vereceğini düşünmüyorum. Ben burada sürpriz olarak maç sonucu 2 diyorum. Gaziantep Futbol Kulübü galibiyeti. Şimdiden kuponlarını ekleyen arkadaşlara başarılar dilerim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Nostradamus hepinize bol şans diler.